Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 5 Ağustos 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade ederken normalden daha cesur davranabilirsiniz. İkili ilişkilerde ilgilerin üzerinizde olabileceği bir güne giriyorsunuz. Genel olarak olumlu yaklaşımlarla karşılaşacaksınız ancak tersine durumlara da hazırlıklı olmanız gerekmekte. Kendinizi yalnız hissetmediğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini biliyorsunuz. Ortak değerlere de gereken önemi vermeye çalışın. Bugün sosyal anlamda oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Özellikle kariyerin ile ilgili, sana çeşitli fırsatlar getirecek yeni insanlarla tanışman mümkün. Sana tavsiyem kendine ve sezgilerine güvenip, ön plana çıkmaktan çekinmemen olacaktır. Kuracağın iyi iletişimler sayesinde ileride farklı yönlerde adım atabilir ve seni heyecanlandıracak durumlar içinde kalabilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gerekli olan adımları atmak isterken duygusal olarak ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Birlikteliğinize odaklanma açısından sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Gelişmeleri yakından takip etmeniz gereken bir gün. Mutluluğa adım adım yaklaşmaya başlıyorsunuz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi ifade ederken biraz daha dikkatli olmaya çalışmalısınız. Doğru ifadelerde bulunamadığınız takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Cesaretinizi toparlamanız gereken bir güne giriyorsunuz. Ön planda olmak için ne gerekiyorsa onu yapabileceğiniz bir gün. Dengeli olmalısınız. Bugün, kişisel harcamalarınız doğrultusunda harcama yaparken biraz daha dikkatli olmalısınız. Olur olmadık şeyler için paranızı harcamaktan kaçınmalısınız. Kendinizi zorladığınız sürece sorun ve sıkıntıların daha da artmasına neden olabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün duygularınızı ve düşüncelerinizi çok daha güçlü göstermek isteyeceksiniz. Hiçbir şeyin sizi yolunuzdan döndürmesine müsaade etmeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Fiziksel görüntünüzde de ufak tefek değişimler yapmak isteyebilirsiniz. Görüşlerinizi açık açık savunmak da sizi memnun etmeye başlıyor. Ayrıca, sabir bir nokta üzerinde de kalmamanız gerekmekte. Bugün kendini enerji dolu ve pozitif hissedebilirsin.
Özellikle sosyal anlamda içinde bulunduğun ortamlardan oldukça keyif alman mümkün. Gündelik sorumluluklarını hızlıca halledip, sosyalleşmek adına zaman ayırman, kafanı dağıtmanı ve geçen stresli günlerin biriktirdiği olumsuzlukları üzerinden atmanı sağlayacaktır. Öte yandan aşk hayatında seni heyecanlandıracak bazı durumlar yaşanabilir. Sana tavsiyem, kendini anın tadını çıkarmaya odaklaman ve olumsuz düşüncelerden uzaklaşıp, aceleci davranmaman olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak biraz daha dikkatli davranmaya başlıyorsunuz. Yakından ilgilendiğiniz birlikteliğinizde mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. İlgisiz davrandığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, projelerinizi hayata geçirme konusunda kararlısınız. Enerjinizi doğru kullanmakta zorlanmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Her şeyi toparlamak ve kontrolü yeniden ele almak istiyorsunuz ancak bunun şu an için pek mümkün olmayacağını da bilmeniz gerekmekte. Her şeyden önce sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Bugün, gözünüze güzel gelen şeyler için harcama yapmaktan kaçınmayacaksınız. Elinizdeki maddi güçten doğru yarar sağlayamadığınız takdirde daha fazla zorluk yaşanabilir. Kontrolü yeniden ele almanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygu dünyanızdaki zenginlikten dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Çevrenizde bulunan insanlarla paylaşımda bulunmaktan da kaçınmayacaksınız. Çaba gösterdiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Gelişmeleri yakından takip edebileceğiniz bir gün. Her şey daha da iyiye gitmekte. Düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir zorluk yaşanmayacak. Bugün kafanı sadece kariyerine odaklayabilirsin. Yarım kalmış işlerini tamamlayıp, işlerini bir düzen içine oturtman, hafta sonuna kafan rahat girmeni ve kendini motive hissetmeni sağlayacaktır. Öte yandan eğer bir ilişkin yoksa aşk hayatında yeni gelişmelerin yaşanacağı zamanlardasın. Özellikle iş yerinde sana karşı ilgi duyan insanların varlığını keşfetmen mümkün olacaktır. Fakat sana tavsiyem adımı karşı taraftan beklemen ve bu zamanlarda odağını işine yöneltmen olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin duygularını ve düşüncelerini önemsemeye çalışmalısınız. Sadece kendinizi düşünerek hareket ettiğiniz sürece hiçbir şeyin istediğiniz gibi olmayacağını da iyi biliyorsunuz. Genel olarak temkinli olmanız gereken bir gün.
İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yoğun aktivite içerisindesiniz. İletişime gereğinden fazla önem verebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Hedefleriniz doğrultusunda hareket ederken ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışmalısınız. Temkinli olduğunuz sürece sorun yaşamayacaksınız. Motivasyonunuzu da artırmaya ihtiyacınız var. Bugün, finansal konularda herhangi bir adım atmadan önce ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışmalısınız. Enerjiniz bir hayli yüksek. Elde etmek istediklerinize adım adım yaklaşabileceğiniz bir gün. Ayrıca, beklenmedik ödemeler de gündeme gelebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, düşünceleriniz konusunda biraz daha sağlam adımlar atmaya çalışmalısınız. Dışarıdan müdahale gelmesine karşın sert yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Bildiğiniz okumaktan vazgeçmeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Kendinizi olduğunuz gibi göstermeli ve yapmacık tavırlarınızdan uzaklaşmalısınız. İç dünyanızdaki her güzelliği en doğru şekilde aktarmaya çalışın. Bugün duygusal anlamda yoğun bir gün geçirebilirsin. Özellikle çevrene karşı sert çıkışlarda bulunabilir ve sonucunda çevrendeki insanları kırabilirsin. Sana tavsiyem kendini dengelemen ve fazla duygusal davrandığını fark ettiğinde sakinleşmek adına uzaklaşman olacaktır. Öte yandan bugün iş hayatında risk almaktan kaçınman senin için önemli olabilir. Yarım kalan işlerini halledip, kendin için sakin geçecek bir gün planlamanı tavsiye ederim. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bazı yaklaşımlarınız birlikte olduğunuz kişiyi rahatsız edebilir. Rahat paylaşımlarda bulunmak istiyorsunuz ancak bu konuda biraz daha dikkatli olmalısınız. Dengelerin lehinize dönmesini istiyorsanız ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. İlişkinize önem vermeniz çok daha iyi olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hızlı hareket etmekten kaçınmalı ve kendinizi koruma altına almalısınız. Olur olmadık şeyleri kafanıza takıyorsunuz ve bu da odaklanma açısından sorun yaşayabileceğiniz anlamına gelmekte. Ayrıca, mesleki alışkanlıklarınız da değişim gösterebilir. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzda yaşanabilecek tüm karmaşadan uzaklaşmaya çalışmalısınız. Etkili girişimlerde bulunabilirsiniz ancak dikkatsiz olduğunuz takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Mevcut pozisyonunuzu korumak, her şeyden daha önemli olmaya başlıyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinize olan güven duygunuza her şeyden daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumdan yarar sağlamakta zorlanmayacaksınız. Şikayet ettiğiniz her ne varsa ondan biraz olsun uzaklaşmaya çalışmalısınız. Düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken kendinize zarar vermemeniz gerektiğini de unutmayın. Karmaşadan uzaklaşmanız gerekiyor. Bugün özellikle kariyer anlamında iletişimlerinin arttığı bir gün olabilir. Gireceğin görüşmelerde ve katılacağın toplantılarda kendini ön plana çıkarmaktan çekinmemelisin. Yaratıcı yönünü ortaya koyup, fikirlerin konusunda açık davrandığında alacağın geri dönüşler seni fazlasıyla tatmin edecektir. Öte yandan enerjinin yüksek olduğu bugün de işlerini hızlıca bitirip, sosyalleşmek adına vakit ayırabilirsin. Sana tavsiyem gününün keyfini çıkarman ve kaygılı düşüncelerinden uzaklaşman olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha rahat hareket etmek istiyorsunuz ancak bunun şu an için pek mümkün olmadığını da bilmeniz gerekmekte. Nedenler üzerinde odaklanmakta zorlanmayacaksınız. İç dünyanızdaki karmaşadan uzaklaşabilirseniz, mutluluğa adım atabilirsiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda mücadele etmekten kaçınmamalısınız. Sorumluluklarınızı yerine getirmek için ne gerekiyorsa, onu yapmanız gereken bir gün. Kafanızın içinde dönüp duran projeleri de hayata geçirmekte zorlanmayacaksınız. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. Bugün, finansal olarak kendinizi daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Plansız hareket etmediğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Ayrıca, unuttuğunuz bazı ödemeler de yeniden gündeme gelebilir. Zorlandığınızı hissetmeye başlıyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sözel ifadelerden yarar sağlamakta zorlanmayacaksınız. Farkında olmadığınız çoğu şey yeniden karşınıza çıkabilir. Kolay gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Gerekli olanları yerine getirebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor. Ayrıca, yaşamsal konularda var olan sorunları da ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Sizin açınızdan doğru olan adımları atarken iki kez düşünmelisiniz. Bugün bireysellikten uzaklaşıp, ortak çalışmalar içinde bulunman gerekiyor. Özellikle iş yaşamında ortaya koyacağın performans, içerisinde bulunduğun gruplarda da oldukça fark edileceğe benziyor. Fakat sana tavsiyem, çevrendeki insanlara karşı üstün bir tavır sergilememen olacaktır. Aksi takdirde ilişkilerinin yıpranması mümkün.
Öte yandan aile bağlarının güçlendiğini hissedebilirsin. Başak Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, şartları iyiden iyiye zorlayabilirsiniz. Üstesinden gelmekte zorlanabileceğiniz her ne varsa ondan uzaklaşmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumu doğru anlamda analiz etmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Başak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan en doğru şekilde yarar sağlamaya çalışmalısınız. Kontrolü yeniden ele alabileceğiniz bir gün. Şartlar zorlayıcı olabilir ancak siz mücadele ettiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bugün, finansal olarak zorluk yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durumların üstesinden gelmekte zorlanmayacaksınız. Ödemeleri zamanında yaptığınız sürece de her şey daha iyiye gidebilir. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, zekanızda sözel iletişiminizden en iyi şekilde yarar sağlayabileceksiniz. Düşüncelerinizin yoğunluk gösterebileceği bugün içerisinde tepkilerinizi doğru ayarlayabildiğinizden de emin olmanız gerekmekte. Kendinizi düşünmediğiniz sürece yararınıza olabilecek adımları atmaktan kaçınacaksınız. Kendiniz için elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanmanız gerekmekte. Adım adım ilerlemeye çalışmalısınız. Özellikle iş yaşamında çevrendeki insanlar ile tartışmalara girmen mümkün. İş arkadaşlarının tavırlarından dolayı doğabilecek anlaşmazlıklarda sana tavsiyem, sakin kalman ve olayları alttan alman olacaktır. Aksi takdirde yürüttüğünüz ortak projeler aksamaya uğrayabilir. Öte yandan ailenle birlikte keyifli aktiviteler gerçekleştirebileceğin bir gün seni bekliyor. Beraber katılacağınız etkinlikler bağlarınızı oldukça güçlendirecek. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi çok da iyi hissetmiyorsunuz. Aklınızda ve duygularınızda karmaşa hakim. Nerede nasıl ilerlemeniz gerektiğine net olarak karar veremeyeceksiniz. Gelişmeleri biraz daha yakından takip etmeye çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, agresif davranışlarınızı bir kenara bırakmalısınız. Çalışmalarınızın istediğiniz düzeyde olması için ne gerekiyorsa, onu yapmak isteyebileceğiniz bir gün. Elinizdeki işleri tamamlayamadığınız takdirde her şeyin zorlayıcı olmasına neden olabilirsiniz. Özenli olmanız gereken bir gün.
Bugün, finansal olarak karmaşa yaşanabilir. Elinizdeki maddi güçten nasıl yarar sağlamanız gerektiğine net olarak karar veremeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Nedenler üzerinde doğru anlamda odaklanmayı başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerle ilgili olan konularda kendinizi daha doğru ifade etmeye çalışmalısınız. İç dünyanızdaki duygulardan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz takdirde her şeyi daha farklı değerlendirmeye alabilirsiniz. Karşınızdaki insanların da ne istediğini anlamakta zorlanmayacaksınız. Her türlü gelişmeyi gözden geçirmeniz gereken bir gün. Sağlıklı kararlar almaya çalışmalısınız. Kendine bol bol vakit ayırmak isteyeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle son zamanlarda üstlendiğin büyük sorumluluklar seni bir hayli yormuş olabilir. Fakat üstlendiğin işleri başarıyla yerine getirmen sonucunda hayat standartlarının değişeceğini fark edeceksin. Bu nedenle sana tavsiyem sıkı çalışmaya devam etmen olacaktır. Ardından ihtiyacın olan boş vakti günün sonuna doğru elde edebilirsin. Rahatlamanın tadını çıkarmaktan çekinmemelisin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, normalde atmayacağınız adımlar atabilirsiniz. Nedenlerini çok iyi bildiğiniz bazı şeyler üzerinde doğru anlamda odaklanmanız gerekmekte. İç dünyanıza kapanabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişi sizi yanlış anlayabilir. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karşılaşacak olduğunuz gelişmeleri doğru anlamda kontrol etmeye çalışmalısınız. İşlerinizi kısa zaman içerisinde tamamlamak istiyorsunuz ancak bunun ufak tefek sorunlar yaratabileceğini de unutmamalısınız. Uğraşlarınızdan olumlu geri dönüşler elde edebileceğiniz bir gün. Bugün, finansal olarak yaşanabilecek tüm gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Otorite konumunda bulunan kişilerle aranızda ufak tefek tartışmalar gündeme gelebilir. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Denge sağladığınız takdirde her şey daha da iyiye gidecektir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün üzerinizde anlamsız bir baskı hissedebilirsiniz. Kendinizi gergin hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şey üzerinize geliyor ve sizi zorluyor gibi düşüneceksiniz. Değişimle ilgili konularda da ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Gün içerisinde atılacak adımların size zarar vermeyecek düzeyde olmasını sağlamalısınız. Dengeli olmanız gereken bir gün. Oldukça kırılgan hissedebileceğin bir gün seni bekliyor.
Özellikle yakın çevrenden duyacağın normal şeyler bile fazlasıyla alınmana neden olabilir. Sana tavsiyem, bu gibi durumlarda üçüncü bir kişinin fikirlerini alıp ondan sonra karar vermen olacaktır. Aksi takdirde hiç gerek yokken arkadaşlarınla aranın açılması muhtemel. Öte yandan çevrende sana destek olan insanların varlığını hissetmen cesaret kazanmana yardımcı olabilir. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal olarak rahatlatmak isteyeceksiniz. Düşündüklerinizi uygulama konusunda ufak tefek zorluklar yaşanabilir ancak bunların yakın zaman içerisinde değişim gösterme ihtimali de bulunuyor. Sizi rahatsız eden her ne varsa ondan biraz olsun uzaklaşmaya çalışmalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ruhsal durumunuzu meslek hayatınıza doğrudan yansıtmaktan kaçınmalısınız. Odaklanmakta zorlanabileceğiniz bir güne giriyorsunuz ve bu da her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilir. Sizi rahatsız eden her ne varsa geride bırakmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Bugün, finansal olarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Elinizdeki maddi güçten dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceğiniz bir gün. Herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız ancak bu durum, olur olmadık harcamalar yapmanıza sebebiyet vermemeli. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etmekte zorlanmayacaksınız. Duygularınızı çok daha sağlam aktarmak istiyorsunuz. Kontrollü ve güçlü olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Yaratıcılığınızdan en doğru şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. İletişimle ilgili konularda da hata yapmamanız gerekmekte. Genel olarak kontrolü ele almaya çalışmalısınız. Kişisel sınırlarının gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Çevrendeki bazı insanların sınırlarını ihlal ettiği hissine kapılman mümkün. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sınırlarını keskin bir şekilde belirlemen olacaktır. Aksi takdirde bu durum ilerleyerek oldukça rahatsız edici bir noktaya kadar gidebilir. Öte yandan son zamanlarda kendine az zaman ayırdığının farkına varman mümkün. Hem içinde bulunduğun kişisel sorunlarını daha rahat çözmek adına, hem de biraz olsun rahatlamak adına hobilerine ve sevdiğin işlere yönelebileceğin vakti kendine ayırabilirsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karmaşadan olabildiğince uzaklaşmaya çalışmalısınız. İç dünyanızdaki zenginlikten dilediğiniz gibi yararlanmak isteyeceksiniz. Birlikteliğinize karşı sabırlı yaklaşımlarda bulunduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Dengeli olmaya odaklanmalısınız.
Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi güvende hissetmek isteyeceksiniz. Kişisel çıkarlarınızı göz ardı etmeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şeyi toparlama şansınız var ancak bunun için mücadele etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda sizi memnun edebilecek haberler alabilirsiniz. Sizin için hareketli geçebilecek bir güne giriyorsunuz. Doğru ifadelerde bulunduğunuz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Parasal görüşmelerin önem kazandığı bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanların fikirlerini fazlasıyla önemsemeye başlayacaksınız. Kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz ve bu durum kendinizi geride çekebileceğiniz anlamına gelmekte. Üzerinizdeki baskıdan kurtulmanın yollarını aramalısınız. Düşündüklerinizi uygulamak isterken zorlanabilirsiniz ancak tüm bunlar yavaş yavaş geride kalmaya başlayacak. Kendini fazlasıyla seçici hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu mükemmeliyetçi tavrın, çevrendeki insanlar tarafından hoş karşılanmayabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kurduğun ikili iletişimlerde açıklayıcı olman olacaktır. Bu sayede ortaya çıkabilecek yanlış anlaşılmaların önüne geçebilirsin. Fakat kendinden de fazla ödün vermesen iyi olur. Sonuçta sahip olduğun kişilik özellikleriyle bugünlere kadar geldin. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz üzerinde hakimiyet kurmakta zorlanmayacaksınız. Yaklaşımlarınızın karmaşa yaratma ihtimali var. Birlikteliğinize karşı doğru yaklaşımlarda bulunamadığınız takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tersliklere hazırlıklı olmalısınız. Nedenler üzerinde odaklanmakta zorlanmayacağınız bir gün. Kendinizi daha fazla zorluk altında hissedebileceğiniz ve kaçışa yönelebileceğiniz bugün içerisinde hata yapmamalısınız. Olgunluk gösterdiğiniz sürece her şey daha da anlaşılabilir olacaktır. Bugün, finansal konularda sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzaklaşmaya çalışmalısınız. Düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Planlı olduğunuz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişimle ilgili konularda güçlü enerjiler alıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlara karşı sevgi dolu ve elinizden geldiğince destek verici olmak isteyeceksiniz. Konuşmanızdaki akıcılık da size fazlasıyla yardımcı olmaya başlıyor. Etkilerden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin kontrolünü ele alabilirsiniz. Ortak projeler ve yeni iş anlaşmaları için oldukça elverişli bir gün seni bekliyor. Bu durumu lehine kullanarak uzun süredir gündeminde olan projelere adım atabilirsin. Bu sayede iş yerinde ön plana çıkacak, istediğin hayat standartlarına bir adım daha yaklaşacaksın. Öte yandan maddi anlamda hiç beklemediğin bir sürprizle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, kendini şımartmaktan çekinmemen olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sezgileriniz size fazlasıyla yardımcı olmaya başlayacaktır. Her türlü olumsuzluğu geride bırakabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Mutluluğa ve huzura ulaşmak için her şeyi yapabilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan sizi memnun edebilecek gelişmelerle karşılaşacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceği bir güne giriyorsunuz. Karşılaşacak olduğunuz ufak tefek hatalardan da mutlaka ders çıkartmanız gerekmekte. Ne gerekiyorsa onu yaptığınız sürece sorun yaşanmayacaktır. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Gelir ve gider arasındaki köprüyü sağlam tutabileceğini bir gün. Karmaşadan uzaklaşabilecek olmanız da önemli. Her şey daha da iyiye gitmeye başlıyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.